Yılbaşından sonrasında en çok kullandığımız modellerde uzunlu kısalı, daha çok usturayla kesilmiş, uçları hafif inceltilmiş, enseleri daha ben buradayım diyen, çünkü kış aylarında zaten sonuçta hep yakalı ceketler, işte yakalı tişört, gömlekler giydiğimiz için enseler çok fazla ön planda olmuyor. O yüzden de saçımızın ense yapısını daha çok ortaya çıkarmak için daha çok kısa saçları tercih ediyoruz. Daha çok önlerde uzun kesimler, arkalarda kısaltılaraktan gelen usturalı, inceltilmiş saç modelleri. Yine kısa saçlarda uçlarına ombre yapabiliriz, kontrast renkler olarak. Zaten bu sene daha çok kısa renklerde de uzun saçlarda da her zaman baharat tonları kullanılacak. O yüzden de dipleri daha koyu kahvelerde, uçları daha sarı tonlarda veya karamel tonlarında ombreleri tercih edersek bayanlarımızın bu sene daha çok hoşuna gideceğini düşünüyoruz. Bukleli saçları bu sene tercih etmiyoruz. Daha çok böyle kendinden yapısı dışarı doğru düz dönen saçları tercih ediyoruz. Aslında bu sene normalde kahküller de çok moda. Uzun saçlarda renkli dediğimiz kahküller hem takma kahkül olabilir ya da işte yeniden yapılmış geçici olarak renklendirme yaptığımız kahküllerde uzun saçlı bayanlarda veya gece kıyafetinin üzerine uygun renklerde çok güzel tasarladığımız bu senenin kahkülleri bu sene ön planda olacak her zaman. Rujlarda da veya işte allıklarda da daha çok pudra renklerini tercih ediyoruz. Parlatıcı tonlarını tercih ediyoruz. Gözlerde kullandığımız koyu tonlarımızı her zaman ortaya çıkarmak için bayanlarda bu sene makyajlarda da her zaman açık renk ve koyu rengi kontrast olarak uygulamayı müşterilerimize her zaman öneriyoruz.